Reklamların ardından Söylemezsem Olmaz devam ediyor. Altın Kelebek ödül törenine karışan şaibelerin ardından Reynmen ödülünü çöpe attı. Bakın İrem Derici buna ne tepki verdi.
Altın Kelebek ödül törenine karışan şaibelerin ardından Reynmen geçmişte aldığı kelebek ödülünü çöpe attı. İrem Derici Reynmen'in bu hareketine tepki gösterdi. Reynmen ve İrem Derici birbirine girdi.
Havaya attım, çöpe düştü. <laughs> Kelebekse uçsaymış madem. <laughs>
Reynmen yaptığı açıklamalarla ödül törenlerinin sır perdesini araladı.
Ya bu kadar ödül budalası olmayın ya.
Reynmen'den olay açıklamalar.
Sen dobralığınla bilinen, zaman zaman patavatsızlıklarınla nam salmış bir kadınsın.
Reynmen'den duyulmasın, bilinmesin denilen çok özel bilgiler.
Arkadaşlar maalesef sizin verdiğiniz oylarla yapılan törenler ya da verilen ödüller değiller bunlar.
Geçtiğimiz gün Altın Kelebek ödül töreni yapıldı. Birçok ünlü isim ve ünlü yapım ödül aldı. Fakat törenden çok tören hakkındaki iddialar aldı başını gitti. Ödül törenlerine şaibe mi karışıyor? Aylar önce başlayan oylamaların hiçbir anlamı yok mu? Ödüller kapalı kapılar ardında mı dağıtılıyor? Reynmen ödül töreninin ardından bir paylaşım yaptı. Sosyal medya sallandı. Aralarında geçtiğimiz yıllarda aldığı Altın Kelebek ödülünün de olduğu ödüllerini çöpe atan Reynmen'e ilk tepki İrem Derici'den geldi. Gecede sahne alan Derici, Reynmen'in bu videosuna sinirlendi. Ay dedi. Ardından İrem Derici profil fotoğrafında karnabahar bulunan hesabından da yorumun arkasında durduğunu belirten açıklama yaparak hakaretini devam ettirdi. Reynmen'den jet açıklama geldi.
Bu sabah Hazreti İbrahim gibi <laughs> uyandım. Ya ben dün gece put kırdım. Bu sabah ateşe atılıyorum <laughs> gibi hissediyorum.
Ödül budalası olmayın.
Ya bu kadar ödül budalası olmayın ya. Attım ulan, vitrinimde yer yoktu. Kitap koyacağım. Kitap önerisi olan var mı? Buyur.
Ödül törenlerinin foyasını ortaya çıkardı.
Bize saygısızlık, bizim verdiğimiz oylara saygısızlık minvalinde yorumlar yapıyorsunuz. Arkadaşlar maalesef sizin verdiğiniz oylarla yapılan törenler ya da verilen ödüller değiller bunlar. Üzerine gelmeniz gereken kişi ben değilim.
Yapmayın.
Halkın samimiyetiyle mi oynanıyor?
Demek ki ödüller böyle şeyler olmak zorunda. Yapılan törenlerde işler şansa bırakılmamalı.
Sıra geldi kendisine hakaret eden İrem Derici'ye.
Ve İrem, İrem Derici, sen dobralığınla bilinen, zaman zaman patavatsızlıklarınla nam salmış bir kadınsın. Benim bildiğim her şeyi de çok iyi biliyorsun. Sırf o gece şov yaptığın ödül töreninin ödülünü çöpe attığım için ben niye ay oluyorum? Klasik İrem.
Kelebek gibi uçtu, lafları arı gibi soktu.
<laughs> Havaya attım, çöpe düştü. <laughs> Kelebekse uçsaymış madem. <laughs>
Çıldırdı.
Lan ben sizin tarafınızdayım lan. Ben sizin tarafınızdayım lan.
Bakalım yorumcularımız bu polemik hakkında neler düşünüyor?
Lan ben sizin tarafınızdayım lan. Ben sizin tarafınızdayım lan.
Reynmen çok akıllı bir adam. Bak ödül alanları konuşmuyoruz, Reynmen'i konuşuyoruz. Niye? Çünkü öyle doğru zamanda öyle doğru bir hamle yaptı ki magazinde her yerde şu anda Reynmen'in yaptığı hareket var. Ödül törenini çöpe atmış olması. Yılın şarkısına tabii tepki göstermiş de olabilir ve ödül tören, törenlerinin şaibelerini de açıklamış. Diyor ki yani sizin verdiğiniz oylarla yapılan törenler değil bu. Hani siz bunu bilmiyorsunuz belki ama işin aslı astarı bu. Günler öncesinden zaten kimin ne alacağı belli oluyor diyor. Tam da bizim dün söylediğimiz cümlelerin aynısını söylemiş.
Tabii. Ödül törenine kim gelirse, en çok böyle kime ödül verirsek ve o ödül törenine gelir de ödül töreninin reputasyonunu ve prestijini arttırırsa e, planlamasıyla kesinlikle halkla alakası olmayan, halkın ödülleriyle, halkın kalbindekiyle alakası olmayan birçok isme e, ödül verildiği için halk oylamaları adı altında veremeyiz. Yani kurumumuzun takdiri derseniz o zaman hiçbirimizin söyleyecek bir şey olmaz.
Tabii.
Ama yıllardır yapılan e, altın kelebek prosedürü ve yıllardır halk oylamalarıyla yapılan e, kelebeğin tabii ki artık bu şekilde olmayışına tabii ki tepkiler. E, şimdi Reynmen'in ben duygu durumunu, e, tavrını, içindeki e, hissi çok iyi anlıyorum. Çok da anlaşılabilir, çok da kabul edilebilir buluyorum. E, burada tek şeyim, e, yani ödülü çöpe atmasaydı, oradaki eleştirisini e, sosyal medyasından bu söylemleriyle yapmış olsaydı, bunu size iade ediyorum diye gönderseydi. Çünkü o kelebek kimlere konmadı zamanında. E, ben onlara e, saygı icabı İstemezdim çöpe atmasını ama tepkisini de çok haklı buluyorum. Çünkü bir insanın emeğinin bu kadar hiçe sayılmasına ve yapılan haksızlığa bir şekilde tepki vermesi çok omurgalı bir duruş. İrem Derici'ye gelince de eğer ki İrem Derici e, gecede sahneye çıkmamış olsaydı ve şov yapmamış olsaydı ve kendisi hiçbir ödül almamış olsaydı kendisine acaba tepki verirdi. Bu kadar şarkıları tutan, radyolarda bir sürü şarkısı çalan, bir sürü sahne yapan bir solist olarak en iyi şarkıcı ödülünü hak etmemiş miydi? Mesela İrem'in de kendi adına bu hakkı...
Vallahi ben İrem'in yerinde olsam asla orada o şovu yapmazdım. Yılın şarkıcısı ben değil de Melike Şahin seçilecek, pardon.
Yani burada tabii ki orada sahne aldığı için...
Yani şov yapmak için orada kabul etmeseydi.
E, oradaki bakın e, o kurumdaki birçok insan hepimizin dostu, ahbabı, abisi, büyüğü. E, fakat tabii ki sistemde yapılan organizasyon zafiyetini görmezden gelemeyiz. Hiç kimse kusura bakmasın. Burada İrem Derici de e, bir sanatçı olarak orada sahne şovu yapmamış olsaydı aynı tepkinin bir muadilini de İrem Derici verecekti.
Verirdi.
İrem Derici'nin orada yaptığı sahne şovunun İrem Derici'nin kariyerinde çok büyük önemi var. İrem Derici birlikte olduğu fotoğrafçı Gökhan Bey'e e, bu şovun hazırlanışını on beş yirmi gündür e, çektiriyor, videoya çektiriyor ve bir e, belgesel hazırlatıyor. E, o sahnede final bulan e, bir belgesel olacak bu.
Hmm.
İrem Derici benim de artık belgeselim var diye e, o ödül töreninde gazetecilere de benim de artık bir belgeselim olacak diye söyledi. O bakımdan İrem Derici çok büyük önem veriyor. Evet, e, aslında burada e, eleştirmemiz gerekenler ve kınamamız gerekenler, e, senin de söylediğin gibi Hürriyet gazetesi dev, Türkiye'nin medyada, basında en büyük isimlerinden biri ki Günaydın gazetesi de benim yetiştiğim çok büyüktü.
Hı hı.
Hürriyet'ten daha fazla satardık biz. bir milyon tirajını geçmiştik. Haldun Simavi hala hayatta, doksan yaşını geçti. Buradan ustama selamlar olsun. Ellerinden öperim, beni yetiştiren büyük usta. Ee, Simavi ailesinin kurduğu Hürriyet gazetesinin geldiği bu durum, ödül töreninin tartışılır hale gelmesi ve yıllardır tartışılıyor. Bırakın artık, siz yapmayın. Hürriyet gazetesini yönetenler, değerli meslektaşlarım, Kelebek gazetesini yönetenler, siz yapmayın bu organizasyonu. Olmuyor. Yani al gülüm ver gülüm oldu artık ve o değerli ödülü çöpe attırdınız. Bunu siz yaptırdınız. Bunun müessisi biz, sizsiniz. Bu, bunun sorumlusu sizsiniz. Bu büyük bir kriz olmalı sizin içinizde. Bir sanatçı sizin verdiğiniz bir ödülü çöpe atıyor ya. Yani bu, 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 bu çok büyük bir kriz olmalı sizin için. Siz yönetmeyin. Hadi futbola yurt dışından hakem gelsin maçları yönetsin deniyor ya. Sizin dışınızda bir organizasyon şirketi yapsın bunu. Güvenilir bir organizasyon şirketi yapsın bundan sonra.
Bir de birçok sanatçı da çekiliyor artık, beni çağırmayın diyorlar.
Siz yapmayın. Yapmayın. Yani Edis'e, Edis'e bu ödülün danışıklı dövüşüklü gittiği o kadar belli ki arkadaşlık, ahbaplık Bakayım ödül alanlar üzerinden söyleyeyim ben size.
Sanatçı yoktu ki doğru dürüst. Çok fake duruyor ya.
Ben size söyleyeyim. Ya çok severim.
Dur hakikaten dur, tek tek bir ödülleri şöyle bir geçsene elli abi.
Kanal D'nin ya çok severim. Ya çok seversen. Romantik komedi. Kanal D'nin dizisi olduğu için verdiğiniz bitmiş diziye, batmış diziye, batmış diziye, reytingleri aşağı inmiş diziye.
Final yapmış diziye.
Pınar Deniz'e ikinci kere verdiğiniz Kanal Deniz'in dizisinde oynadığı için ikinci kere, geçen sene de vermiştiniz. En iyi erkek oyuncu Salih Bademci, tamam. En iyi kadın romantik komedi Hafsanur Sancaktutan, e, Kanal D'nin dizisi ne, ne, nesi romantik yani Hafsanur Sancaktutan'ın dev oyunculuğunu bana anlatın ya.
<laughs> Bir de bir şey sormak istiyorum. Romantik komedi e, branşı neden ya uyduruk bir şey üretilmiş? O zaman en iyi drama oyuncusu, en iyi romantik, böyle bir branş branş mı belirlenmesi lazım?
Ya yo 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 o, o var o var o var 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 o, o, o var o var.
Var.
Sanki ha.
O var o var. Kerem Bürsin'e sırf Kanal D'nin dizisinde oynadığı için verdiğiniz romantik komedi en iyi dizi. Serena ile Kıvanç'a tamam verdiğiniz, eleştiriyoruz. Onu da eleştiriyoruz.
Burada da yine e, bir şey söylemek istiyorum.
Eleştiriyoruz.
E, mesela Serena ile Kıvanç'ın e, yapımcısının talimatıyla o törene gittiği söyleniyor. Çünkü demişler ki biz ödül almadığımız bir organizasyona en iyi erkek oyuncu ödülü almıyorsak, en iyi kadın oyuncu ödülü almıyorsak katılmayız demişler.
Tabii canım.
Ama reytingler yerlerde olduğu için hı hı. en iyi çift ödülüne ihtiyaçları vardı proje için.
Tabii canım. Tabii canım.
Onlar da yapımcının talimatıyla törene gitmişler ve P R yaptılar orada.
Ben bu Altın Kelebek Ödülünü bir gazeteci olarak bin dokuz yüz doksan beş senesiyle doksan sekiz yılları arasında çalıştığım programla üç kere aldım. Üç kere aldım ve o zaman bu e, ödül töreninde kazananlara asla gel ödül vereceğiz sana lütfen sen de gel o gece orada ol denmezdi. Asla. Herkes giderdi, orada şahit olurdu. Ödül alacak mı almayacak mı? Büyük bir heyecan içinde.
Şeyi hatırlamıyor musunuz ya?
Ama şimdi gelmek gara...
Kral T V müzik ödüllerini.
Şimdi aynısını söyleyecektim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Ee, şimdi gel, itibar kalmadığı için, yarışmanın, ödül töreninin itibarı kalmadığı için, değeri kıymeti kalmadığı için gelmezler endişesiyle, ünlüler törene gelmezler endişesiyle diyorsunuz ki arıyorsunuz, Didem'in söylediği gibi size ödül vereceğiz, lütfen o gece gelin. Bir yandan menajerini de bağlıyorsunuz, yapımcısını da bağlıyorsunuz. Böylelikle hiçbir itibar kalmadı.
Eş dost ilişkileri.
Yani bırakın siz yapmayın. Yine kelebek, Altın Kelebek ödül töreni yaşasın ama gazeteyi yönetenler yapmasın bunu. Çünkü ahbap çavuş ilişkisi oluyor. Kanal D ilişkisi oluyor. Yapmayın.
Yani tabii ki yönetenler mi yapıyor yoksa
Yönetenler yapıyor. Ben çok iyi biliyorum. Hepsi arkadaşımız. Yıllardır bir magazinci olarak bu,
e, tabii sen daha
Bir
bu
iyi bilirsin.
jüri belirlemişler ya, hani jüri seçiyor diyorlar.
magazin ödülleri bunlar. Çok iyi biliyorum. E, çok iyi biliyoruz.
Halk
Çok iyi
Yani
oylamasından sonra bir jüri
biliyoruz.
mesela en iyi şarkıcı kadın ödülü kesinlikle Simge Sağın'a gitmeliydi.
seçiyormuş.
Kesinlikle.
Kesinlikle, değil mi bu sene?
Yani bu kadar iyi yorumculuk, bu kadar iyi sahne performansı, görseliyle, bu kadar e, talebiyle en iyi seçilmesi gereken tek isim bence Simge Sağınken Melike Şahin nedir?
Evet. Yılın şarkısı antidepresan olmalıydı Mabel Matiz.
Tamam, alanında başarılı olabilir ama
Herkes bu şarkıyı konuştu bu sene. E biz, biz hangi şarkıları dinliyoruz şimdi? Yani hiç halk oylamasıyla tutmuyor ya.
Ya adaletsiz bir durum var en nihayetinde burada. Ee, bu adaletsizliği de konuşmak da en doğal hakkımız. Bu, e, bu durumu halk da dillendiriyor. Biz diyor bunu bilmiyoruz bile, niye bu ödül alıyor ki diyor. Benim hayatımın en büyük hayaliydi. Böyle gözümü kapattığım zaman işte e, en çok tutan şarkımla şöyle kelebek ödülünü tutup sahnede olmak ve yani o ödül töreninde söyleyeceğim sözleri bile mesela hazırlamam gerekiyor diye hep böyle bir heyecanım vardı içimde. Gitgide o altın kelebek hayalini kafam şey yapmaya, bırakmaya başladı.
Eski kalitede olmadığını düşünüyorsun değil mi?
Çünkü diyorum ki yani şu insan daha dün çıktığına göre, bugün aldığına göre aman ne olacak ben de herhalde alırım falan diye böyle kafamdaki o hayal, o ütopik e, durumu kalktı altın kelebeğin maalesef.
Ya orada ödül almak bir başarı göstergesi olmuyor artık. Çünkü biliyorsun artık arka planda bu durumların olduğunu. Ondan sonra da heyecan vermiyor.
Ve ve üç üç sene önce, üç sene önceki ödül töreninde Reynmen'i aday gösterdiniz. En iyi influencer, en iyi şarkı ve en iyi çıkış yapan şarkıcı dalında. Reynmen tam bu ödül töreni adaylıkları açıklandığı sürede tam o günlerde bir Show T V muhabirini tartakladı, dövdük. Muhabir karakola gitti. Bayağı bir tartakladı. Hafif yaralandı e, muhabir. O günlerde bütün yazarlar, herkes bu adaylık doğru değil, bu adaylığı lütfen iptal edin, gazeteci tokatlayan birini onurlandıramazsınız diye yazılar yazdılar. Sizler ısrar ettiniz. Adaylıklarını çekmediniz Reynmen'in ve Reynmen'e bu üç adaylıktan birinden en iyi şarkı, şarkı Ela şarkısıyla Altın Kelebeği verdiniz. Çöpün içindeki altın kelebek o. Yönetemiyorsunuz, yapamıyorsunuz, beceremiyorsunuz. Bırakın, yapmayın.
Ya artık kimsenin hevesi kalmadı o ödül töreninde ödül alsın diye. En son mesela iki sene önce gitmiştim. Hatırlıyorum, Tarkan sahne almıştı, Sibel Can. Yani içeride ünlü olmayan kimse yoktu. Gösterdiler salonu. Protokol olduğu gibi bomboş. Üçüncü, dördüncü sıralar, o kalabalıklar ne biliyor musunuz? Ee, bir dizi o, e, kadrosu on beş kişi geliyor ya. Mesela Güldür Güldür ekibi, işte Yalı Çapkını ekibi. Onlar ödülü alıp gittikten sonra salon bomboş. Üst katta da biletli vermişler herhalde, davetiyeli. Onlar da ünlü insanlar değil. Dolayısıyla artık eski itibarı, eski kalitesi, o görkemi kalmadı bu törenin. Şimdi eğri eğri doğruya
Öyle.
Ama bir an önce toparlanmalı.
doğru.
Ee, hani Reynmen diyor ya o kadar ödüle takılmayın diyor ama bence ödül bir sanatçının emeğinin taçlandırılmasıdır. Özellikle de böyle önemli kurumlar tarafından verilen ödüller bir sanatçıyı motive edici, halk tarafından da e, sevildiğinin Taçlandırıldığı çok önemli şeylerdir, organizasyonlardır. O yüzden lütfen Altın Kelebek ödül törenlerinin artık ivedilikle bir e, revize edilip ve artık adaletli bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Küstürülen sanatçıların tekrar kazanılması gerekiyor. Çünkü e, bu markalaşmış ve yıllardır devam eden, içinde sponsorların vesairelerin olmadığı gerçek bir ödül töreninin biz bugün e, takdirle e, bahsetmeyi açıkçası tercih ederdik.
Yani sonucunu bildiğin bir şeyi izlemek de istemezsin açıkçası. Her sene aynı ismi aldıkça yani hiç şaşırtmıyorsunuz ya. Yani izleyiciyi hiç şaşırtmıyorsunuz yani. Ondan sonra da niye şaibeler konuşuluyor, niye işte ödül törenlerinde bunlar oluyor deniliyor. Ama yani bir kere de şaşırtın, denilin ki ya haklı bir ödül verilmiş. Bir tek Salih Bademci'nin haklı bir ödül sahibi olduğunu konuştuk. Var mı başka haklı ödül alan?
Hakan Altun da bence en iyi arabesk e, erkek sanatçısı olarak haklı.
Evet, Hakan Altun da yıllardır. Mesela Müge Anlı demiş ki ben on birinci ödülüm artık, tamam. Yani ben zaten kariyerimde bir yere geldim. Yılın kadın sunucusu kategorisinde beni artık koymayın, ben çekiliyorum demiş. Çünkü şimdi Müge Anlı listede olunca açık ara diğerleri ekarte ediliyor.
Evet.
Tabii.
Doğru mu? E diğer kadın sunucuların burada suçu günahı ne?
Müge Anlı'nın Müge Anlı'nın ödül veren e, olması lazım artık.
Çok haklı bir davranış Müge Anlı'nın yaptığı. Aynen, aynen, aynen.
Yani anlatabiliyor muyum artık?
Diyor ki bir nesil, ondan sonra başka bir jenerasyon başladı artık.
Tabii nesilden nesile.
Bakın on beş yirmi senedir aynı insanlar ekranlarda. Artık televizyon izleyicisi yeni yüzler, yeni insanlar görmek istiyorlar.
Ben rahmetli e, Cüneyt Arkın'ın Aras Bulut İynemli'ye ödül verdiği e, törende o ödül alınıp verilirken ki o duygu durumuna hüngür hüngür ağlamıştım. O kadar duygulanmıştım ki ve Aras Bulut İynemli gözleri içi titreyerek dedi ki ben dedi Cüneyt Arkın'ın elinden ödül aldım dedi.
Çünkü üstadı.
Böyle bir heyecan, böyle bir gurur olabilir mi diye o kadar güzel e, anlattı ki. İşte bizim buna ihtiyacımız var. Bu duygusal, bu onurlu, bu gerçek duruşlu e, ödüllendirilmeye, taçlandırmaya ihtiyacı var sektörün. Lütfen bir an önce bu konuya el atın. E, bu adaletsiz dağıtımı da e, bence kesinlikle artık bitirin ve hatta bence birçok ödülü de iptal edin yani.
Evet. Eğer seneye de böyle olursa zaten bir sonraki sene yapamayacaklar gibi duruyor. Çünkü bu kadar itibar kaybıyla artık gelen de olmayacak, katılan sanatçı da olmayacak. Herkes ödüllerini reddeder bir hale gelecek. O yüzden
Yani birçok insan beni çağırmıyor. Ebru Gündeş de galiba öyle bir açıklama yaptı. Demet Akalın öyle bir açıklama
Yaptı, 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 yaptı.
sanatçıların çoğu gitmiyor.
yaptı.
Yaptı.
Davetli olanlar da gitmiyor. Koltuklar bomboştu
Yaptılar, yaptılar.
En iyi e, pop şarkıcı kadın ödülünü Ajda Pekkan vermeliydi bence Simge Sağan'a mesela.
davetlilerin. Değil mi?
Hakan Altun'a en iyi arabesk alanında ya İbrahim Tatlıses ya Orhan Gencebay vermeliydi.
Ama Melike Şahin'e veriliyor.
Yani bu ödül töreni bu organizasyonu, bu büyüklüğü e, istiyor.
<laughs> Olmalıydı.
O yüzden söylüyoruz. Yoksa özel olarak kimsenin şahsını eleştirmek amacı gütmüyoruz elbette ki.
Yok, şanslarla işimiz yok bizim. Yapılan yanlış anlatıyor. Organizasyon, ödül komitesi yanlış, organizasyon komitesi yanlış.
Evet. En güzel ödül ne biliyor musunuz?
Hatalar. Evet.
İzleyicimiz.
Evet.
Öyle tabii.
Onların bize geri dönüşleri, değil mi?
Evet.
Öyle tabii.
Yaptığı yorumlar.
Bu diğer türlü bir teneke parçasından öteye gitmiyor.
Ben mesela size bir şey söyleyeyim mi?
Evlerimiz ödül dolu. Bizim yapımcımızın odasında yer kalmamış zaten ödül koymaya. Yani mevzu ödül değil.
Ben e, şöyle kendi adıma bir şey söylemek istiyorum.
Mevzu itibar, hak edilerek alınması.
Ben e, yani yıllardır sektörün içerisindeyim ama evliliğimden sonra magazinde ve halkta biraz daha ismim duyulmaya başlandı ama çok küçüklü yaşlardan beri mesleğe emek eden e, bir sanatçı, oyuncu ve işte iki bin on dokuzdan beri de yorumculuk yapan bir insan olarak e, halkta karşılığımı inanın ki bu programdan sonra bulmaya başladım.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu kadar yaptığım tiyatrolar, e, sinema filmi, albüm, single, klip vesaire, diziler. E, bazı yorumcular soruyor hangi dizide oynadı ki bu? Bakarsanız görürsünüz. Çünkü çok farklı tiplerde canlandırma yaptığım için bu halimle çok e, algılamayabilirsiniz. Neyse.
Ama buradaki gibi değil, değil mi? Bu, bu, bu başka bir frekans.
Ama halk ve sokaktan ben söylemezsem olmaz programından sonra o kadar e, gerçek dönüşler almaya başladım ki Selen Hanım biz sizi böyle bilmiyorduk.
Evet. Evet. E, on yıllık program yani. on yıllık program.
O yüzden bu,
Bundan daha büyük başarı olabilir mi?
Evet.
bu programın ödülü,
Olamaz. Aynı kanalda onuncu yıl istikrar, değil mi?
bu programın ödülü sizler tarafından bize o kadar güzel geçiyor ve veriyorsunuz ki sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Peki. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederiz.
Peki Tarkan'la devam
İyi ki